Merhaba arkadaşlar, bir eğitimin daha sonuna geldik. Köpeğimiz Max'le temel itaat ve aport eğitimini tamamladık. Artık sahibine teslim edeceğiz. Ee, daha önce de bu köpekten bahsetmiştim. Ee, bir yaşında e, Deutsch Traktor, barınaktan al- alınma bir köpek. Çok büyük korkuları olan, insanlara karşı özgüveni hiç olmayan, en ufak bir sesten bile kendini yere atan bir köpekti. Ee, yaklaşık bir, bir aylık gibi bir eğitim periyodunun sonunda e, temel itaat konuları olan yanda yürüme, otur, bekle, yat, gel bu komutları çalıştık. E, büyük oranda da başarılı olduk. Yani hemen hemen hepsini kusursuz öğrendi. Ayrıca e, en büyük sıkıntımız olan aport konusuydu. Aport konusunda çok sistemli ve sabırla, ciddi emek harcayarak, ciddi zaman harcayarak bir çalışma yaptık. Şu an e, aport dediğim an elimdeki nesneyi ağızlayıp veya ileriye bıraktığımda gidip alıp kusursuz bir şekilde gelip önümde oturup bana teslim ediyor. Gerçekten çok zeki bir köpek ama e, maalesef e, eğitim konusunda bilgisi olmayanlar diyeyim, o arkadaşların eline geçmiş. Orada da muhtemelen eğitimi beceremeyince barınağa vermişler. Barınakta da e, bazı durumlar köpekte yaşanmış. Daha öncesinde de yaşanmış. E, bunun sonucunda köpekte bazı fobiler gelişmiş. E, bu fobileri olabildiğince yıkmaya çalıştık. Köpeğimizde eğitim konusunda e, senkronize bir şekilde hareket ederek bu işten keyif almasını sağladık. E, başarılı da olduk. Umarım bundan sonraki avcılık hayatında ve yaşamında e, eğitimleri devam ederek sahibi tarafından e, bol sevgiyle güzel avlar yapacaktır. E, sahibi olan arkadaşımız Sakarya Kocaeli'den Cihat'tan e, kendisini tebrik ediyorum. Böyle bir köpeğe sahiplenip de e, av merasına soktuğu için. Yani herkes cesaret edip böyle bir köpek barınaktan alıp da kafesine koymaz. Yani barınaktan bir köpek alıyorsunuz. Köpeğin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Tamamen bir şans. Almış, güvenmiş e, ve ikili ilişkileri köpeğiyle çok iyi. Bana da eğitime geldi. Biz de elimizden gelen desteği sağladık. Ee, köpeğimiz Max'le güzel bir periyodun sonuna geldik. Şimdi köpeğimizin yaptığı uygulamaları sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, eğitim periyodu olan temel itaat eğitimimizin işte yanda yürüme, otur, bekle, yat, gel, bu komutları kısaca bir gösterelim. Ee, öncelik olarak bu köpek için odaklanma çok çalıştım. Köpek gözümün içine bakarak benim ne dediğimi anlaması lazım. Ee, köpeklerinize mutlaka odaklanmayı iyi çalışın. Köpek gözlerinizin içine baksın. Şimdi nasıl gözlerimin içine baktığını size göstereceğim. Köpeklerinizde bunu yakalayabilirseniz her türlü eğitimi yaparsınız. Akabinde temel itaat eğitimini nasıl uyguladığımızı hep beraber izleyeceğiz. Max, buraya. Otur. Bak.
Bak. Aferin sana. Bravo. Evet arkadaşlar, şimdi temel itaat uygulamasına geçebiliriz. Mex. Bravo sana. Bravo. Yavaş. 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 Otur. Aferin sana. Bravo. Bravo sana. Bravo sana. Bravo sana. Bravo sana. Aferin sana. Yat. Yat. Bekle. Bekle. Buraya gel. Otur. Aferin sana. Bravo. Bravo. Gel. Buraya. Buraya, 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 buraya. Buraya. Otur. Bekle. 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 Gel buraya. Otur. Aferin sana. Bravo sana. Çak bununla. Bravo. Bekle. Yat. Bekle. Bak. Yat. Bekle. Otur. Yat. Otur. Aferin. Gel. Gel buraya Mex. Buraya. Otur. Evet arkadaşlar, ee, temel itaat eğitimini çok sıkmadan kısaca sizlere gösterdim. Otur, bekle, yat, gel. Geldiğimde önünde oturma, hepsini öğretti. Bunun haricinde köpekle aramızda eğlence olsun diye çak komutu da öğrettim köpeğe. Bunu nasıl yaptığımızı görelim. Mex, bu elle, bu elle, çak, çak. Aferin, otur. Bununla değil, bununla, çak. Bravo, otur. Aferin sana. Arkadaşlar bu numara eğitimlerini köpeğinizle yaparsanız aranızdaki bağ daha da kuvvetlenir. Bunu mutlaka deneyin köpeğinizle. Mex, bununla, şunla. Bırak. Hayır hayır Aro, bırak. Bununla. Bu. Çak. Bravo. Barınaktan gelen bir köpeğin ne hale geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Gel buraya. Şunla. Çak. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar aport konusunda hangi aşamada olduğumuzu hep birlikte videonun devamında izleyeceğiz. Çak. Bravo sana. Haydi gel.
Son eğitim periyodumuz olan aporttayız. Köpeğimiz bırakılan nesneye hiç gitmiyordu. Hiçbir şekilde ağızlamıyordu. Aport dediğinde ne dediğinizi zaten bilmiyordu. Daha önce sahibi kuşla denemiş. Kuşu attığında alıp kuşu ısırmış ve parçalamış. Şimdi ben dumbbell'la çalıştırdım, tavşan postuyla çalıştırdım. En son kuşta da deneme yapacağım. Onda da bir sıkıntı olacağını zaten düşünmüyorum. Şimdi dumbbell'a aport komutunu duyduğunda verdiği tepkiye iyi bakın arkadaşlar. Ee, köpeğe bunu şartlarsanız kafanıza, kafasına her türlü aportu başarabilirsiniz. Max buraya. Gel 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 gel. Gel buraya. Buraya buraya buraya. Otur. Otur. Aport. Tut. Aferin. Bırak. Bravo sana. Aferin sana. Gel. Etrafta kediler var. Dikkati biraz da onlara dağılıyor. Otur. Aport. Nasıl önüme gelip oturduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bırak. Aferin sana. Yani yere eğdiğiniz, havaya kaldırdığınız, ileri götürüp bıraktığınız hiçbir şey fark etmiyor. Köpek buna odaklı. Hatta boynundan ipi de çıkarayım. Max gel oğlum. Gel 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 gel. Burada. Burada. Otur. Burada. Haydi. Aferin sana. Aport. Bravo. Bırak. Aferin sana. Aferin. Bravo. Burada. Haydi. Max. Gel. Gel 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 gel. Bravo benim oğluma. Aferin. Otur. Otur. Max. Haydi. Aport. Tut. Bırak. Bravo. Aferin sana. Bravo. Max. Aport. Bravo. Buraya. Gel. Buraya. Tut. Aferin. Tut. Tut. Max. Bununla. Şununla çak bakalım. Aferin. Bravo sana. Bırak. Evet arkadaşlar, aport eğitiminde de bu seviyeye geldik. Artık bundan sonra sahibi keyifle güzel avlar yapacaktır. Gel buraya Max. Buraya. Otur. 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 Aport. Bravo. Tut. Çak. Aferin sana. Bırak. Gel. Otur. Otur. Max.
Hadi. Aport. Au, ağzından düştü. Gel. Aport. Buraya. Otur. Bravo. Bravo. Çak. Bununla. Aferin sana. Bırak. Arkadaşlar ayrıca dikkat ettiyseniz e, ağzında başka bir materyal varken köpeğe çak komutu veriyorum. Farklı komut veriyorum ama gene ağzındakini bırakmıyor. Bu son derece önemli. Köpeklerinize mutlaka bunu şartlayın. Köpeğimiz Max ile e, eğitim periyodunu bitirdik. Artık diğer köpeklerimizle başka videolarda buluşmak üzere. Max. Bununla. Çak. Bununla. Hadi otur. Çak. Aferin. Bir daha. Son bir daha. Bravo sana.